Orkun, tebrik ederiz. Tekrardan lidersiniz. Zor bir maç oldu. Kazanmayı bildiniz son dakika golüyle. Neler söylemek istersin?
Evet, iyi akşamlar Prestik ailesi, iyi akşamlar Hasan kardeşim. Çok çetin, bir o kadar da mücadelesi çok böyle dolu dolu bir mücadele oldu gerçekten. Peki takım adını mı? Zaferspor'u yürekten tebrik ediyorum. Çok iyi oynadılar. Maçı 5-4 kazanmayı bildik. Tekrar liderlik koltuğuna oturduk ve devam, yani lige son sürat devam ediyoruz. İnşallah bu yolun sonu şampiyonluk olacak. Değerli kardeşim Gökhan Güney, ona da birkaç söz bırakmak istiyorum. Buyur Gökhan.
ZAFERSPOR bu lige çok renk katacak. Çok güçlü bir takım, diri bir takım. Eline ayağına sağlık herkesin de. Lig uzun bir maraton dedikleri gibi bizler hem defansif hem ofansif anlamda iyi şeyler yaptığımızı düşünüyoruz. Umarım çeyrek finalde, yarı finalde, finalde bizimle oynamak isteyen herkesle kafa kafaya oynarız. Dostluk ve kardeşlik olduğu sürece biz her zaman yerimizdeyiz.
Başarılar dileriz. Görüşmek üzere.
Lay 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 lay.